Din kurumlarının, özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kuruluşu örneğinde, devlet eliyle yeniden yapılandırılmasının ardındaki felsefi ve toplumsal gerekçeleri ve bu durumun dinin toplumsal rolüne dair nasıl bir anlayışı yansıttığını, herkesin anlayabileceği bir dille ve kapsamlı bir şekilde ele alalım. Giriş, Laik Cumhuriyet'te dinin yeni konumu ve devletin rolü. Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti, Osmanlı İmparatorluğu'nun teokratik, dine dayalı ve ümmetçi, dini cemaat temelli yapısından köklü bir kopuşu temsil ediyordu. Bu kopuşun en temel unsurlarından biri, laiklik ilkesinin benimsenmesi ve bu ilke doğrultusunda din kurumlarının devlet eliyle yeniden yapılandırılmasıydı. 3 Mart 1924'te hilafetin kaldırılması, Şeriye ve Evkaf Vekaletinin, Din İşleri ve Vakıflar Bakanlığı, lağvedilmesi ve aynı gün Diyanet İşleri Reisliği'nin, başkanlığı, kurulması, bu yeniden yapılanmanın en çarpıcı adımlarıydı. Peki, devletin din kurumlarını bu şekilde yeniden organize etmesinin ardındaki felsefi ve toplumsal gerekçeler nelerdi? Bu düzenlemeler, dinin toplumdaki rolüne dair nasıl bir anlayışı yansıtıyordu? Bölüm 1, Osmanlı Mirası, Din ve Devlet İç İçeriği ve Algılanan Sorunlar. Yeni Cumhuriyet'in din kurumlarına yönelik yaklaşımını anlamak için, devraldığı Osmanlı mirasını ve bu mirasta dinin oynadığı rolü göz önünde bulundurmak gerekir. Din-devlet bütünleşmesi, Osmanlı İmparatorluğu'nda din, Sünni İslam ve devlet işleri büyük ölçüde iç içeydi. Padişah aynı zamanda halife unvanını taşıyordu. Şeyhülislamlık makamı, devletin en üst düzey dini otoritesiydi ve fetvalarıyla yasalara ve uygulamalara dini meşruiyet sağlıyordu. Şeriye mahkemeleri ve medreseler, hukuk sisteminin önemli bir kısmı şer'i hukuka dayanıyordu ve şeriye mahkemeleri bu hukuku uyguluyordu. Eğitim sistemi de büyük ölçüde dini ağırlıklı medreselere dayanıyordu. Vakıflar, evkaf, çok sayıda vakıf, dini ve sosyal hizmetlerin finansmanında önemli bir rol oynuyordu ancak zamanla bu vakıfların yönetimi ve denetimi sorunlu hale gelmişti. Algılanan sorunlar, Cumhuriyet'in kurucu kadroları, bu yapıyı modern bir ulus devlet için çeşitli açılardan sorunlu görüyorlardı. Modernleşmenin önünde engel, dini kurumların ve bazı ulema kesimlerinin, yeniliklere ve modernleşme çabalarına karşı bir direnç odağı oluşturduğu düşünülüyordu. Siyasi nüfuz ve otorite çatışması, dini otoritelerin siyaset üzerindeki etkisi, laik ve egemen bir devlet anlayışıyla bağdaşmıyordu. Ümmetçilik ve ulusal kimlik, dini kimliğin, ümmet, ön planda olması, yeni kurulan Türk Ulus Devleti'nin milli kimlik anlayışıyla çelişiyordu.
Hurafe ve taassubun yaygınlığı, toplumda yaygın olan bazı hurafe ve batıl inançların, dinin yanlış yorumlanmasından ve yetersiz dini eğitimden kaynaklandığı düşünülüyordu. Bu arka plan, Cumhuriyet'in neden din kurumlarını yeniden yapılandırma ve devlet kontrolüne alma ihtiyacı duyduğunu anlamamıza yardımcı olur. Bölüm 2, Felsefi Gerekçeler Laiklik, Akılcılık ve Milliyetçilik. Din kurumlarının devlet eliyle yeniden yapılandırılmasının ardında yatan temel felsefi gerekçeler şunlardır. Laiklik, sekülerizm. Temel ilke, en başat felsefi gerekçe laikliktir. Atatürk'ün laiklik anlayışı, din ve devlet işlerinin kesin olarak ayrılmasını, devletin tüm din ve inançlara karşı tarafsız olmasını, hukuk ve eğitim sisteminin dini referanslardan arındırılarak akıl ve bilim temelinde düzenlenmesini içeriyordu. Eski düzenin tasfiyesi, hilafetin kaldırılması ve şeriye ve evkaf vekaletinin lağvedilmesi, dinin devlet yönetimindeki ve hukuk sistemindeki belirleyici rolüne son vermeyi amaçlıyordu. Bu, laik bir devletin kurulabilmesi için zorunlu bir adımdı. Devletin üstünlüğü ve tarafsızlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulması, din hizmetlerinin devletin kontrolü ve denetimi altında, laik cumhuriyetin ilkeleriyle uyumlu bir şekilde yürütülmesini hedefliyordu. Devlet, dini bir kurum olarak kendi bünyesine alarak, onu siyasetin dışına itmeyi ve tarafsızlığını, en azından teoride, sağlamayı amaçlıyordu. Akılcılık, rasyonalizm ve aydınlanma. Aydınlanmış bir din anlayışı, Atatürk ve Cumhuriyet'in kurucu kadroları, dinin hurafelerden, dogmalardan ve akıl dışı yorumlardan arındırılması gerektiğine inanıyorlardı. Dinin, akıl ve bilimle çelişmeyen, aydınlanmış bir şekilde anlaşılması ve yaşanması hedefleniyordu. Cehaletle mücadele, halkın dinini doğru bir şekilde, kendi dilinde ve akıl süzgecinden geçirerek öğrenmesi, dini cehaletin ve bunun sonucunda ortaya çıkan olumsuzlukların, örneğin, dini istismar, fanatizm, önüne geçecekti. Eğitimde modernleşme, medreselerin kapatılıp yerine modern ilahiyat fakültelerinin kurulması veya bu yönde bir niyetin olması, din eğitiminin de akılcı ve bilimsel yöntemlerle yapılmasını amaçlıyordu. Pozitivizm. Toplumun bilimsel ilkelerle yönetilmesi ve ilerlemesi gerektiği yönündeki pozitivist düşünce, dinin toplumsal hayattaki rolünün yeniden tanımlanmasını gerektiriyordu. Din, ilerlemenin önünde bir engel olmamalı, tam aksine, eğer doğru anlaşılırsa toplumsal ahlaka ve birliğe katkı sağlayabilirdi. Devletin din kurumlarını düzenlemesi, bu doğru anlayışı teşvik etme çabası olarak da görülebilir. Milliyetçilik. Ulusal birlik ve kimlik, din kurumlarının yeniden yapılandırılması, aynı zamanda milli birliği pekiştirme ve ulusal kimliği güçlendirme hedefini de taşıyordu. Halifelik gibi ümmetçi ve ulusötesi bir kurumun kaldırılması, bunun en açık örneğidir.
Milli din anlayışı, Diyanet İşleri Başkanlığı aracılığıyla, İslam'ın Türk milletinin kültürel ve milli yapısıyla uyumlu bir şekilde yorumlanması ve yaşanması hedefleniyordu. Hutbelerin Türkçe okunması, Kur'an'ın Türkçe'ye çevrilmesi gibi çabalar, dinin millileştirilmesi ve halk tarafından daha iyi anlaşılması amacına yönelikti. Dini kurumların, devlete ve millete bağlı olması isteniyordu. Bölüm 3, Toplumsal gerekçeler istismarı önleme, ihtiyaçları karşılama ve düzeni sağlama. Devletin din kurumlarını yeniden yapılandırmasının ardında önemli toplumsal gerekçeler de bulunmaktaydı. Dini istismarın ve bölücülüğün önlenmesi. Atatürk, dinin ve dini duyguların siyasi çıkarlar için kullanılmasının, halkın sömürülmesinin ve toplumda ayrışma yaratılmasının tehlikelerinin farkındaydı. Bazı tarikatların ve dini grupların, cumhuriyete ve devrimlere karşı bir muhalefet odağı haline gelebileceği endişesi vardı. Diyanet gibi merkezi bir kurum aracılığıyla din hizmetlerinin devlet kontrolünde yürütülmesi, bu tür istismarları ve bölücü faaliyetleri engellemeyi amaçlıyordu. Tekke ve zaviyelerin kapatılması da bu gerekçeyle atılmış bir adımdı. Halkın gerçek dini ihtiyaçlarının karşılanması. Cumhuriyetin kurucuları, toplumun büyük bir kesiminin Müslüman olduğunu ve dini ihtiyaçlarının, ibadet, cenaze hizmetleri, dini bilgi edinme ve benzeri, bulunduğunu kabul ediyorlardı. Bu ihtiyaçların başıboş bırakılması veya kontrolsüz grupların insafına terk edilmesi yerine, devletin bu hizmetleri düzenli, doğru ve aydınlatıcı bir şekilde sunması gerektiği düşünüldü. Diyanet, bu amaca hizmet etmek üzere kuruldu. Toplumsal düzen ve modernleşmeyle uyum. Din kurumlarının ve dini hayatın, modernleşen toplumun ve laik devletin yapısıyla uyumlu bir şekilde düzenlenmesi gerekiyordu. Eski yapılar, örneğin, şeriye mahkemeleri, modern hukuk sistemiyle çelişiyordu. Diyanet, din hizmetlerinin daha organize, standart ve çağdaş bir anlayışla sunulmasını sağlayacaktı. Cehaletle ve hurafelerle mücadele. Toplumda yaygın olan bazı hurafe, batıl inanç ve yanlış dini uygulamaların, halkın cehaletinden ve dinini doğru kaynaklardan öğrenememesinden kaynaklandığı düşünülüyordu. Devlet eliyle yapılandırılan din kurumları ve din eğitimi, halkı bu tür olumsuzluklardan korumayı ve onlara saf ve akılcı bir din anlayışı sunmayı hedefliyordu. Birleşik ve standart bir din anlayışı oluşturma. Özellikle Sünni İslam içinde farklı yorumlar ve uygulamalar bulunabiliyordu. Diyanet aracılığıyla, daha birleşik, standart ve devletin resmi olarak onayladığı bir din anlayışının ve uygulamasının yaygınlaştırılması amaçlanmış olabilir. Bu, hem toplumsal birliği sağlamak hem de aşırı veya istenmeyen yorumların önüne geçmek için bir araç olarak görülmüş olabilir. Bölüm 4, Yeniden yapılandırmanın dinin toplumsal rolüne dair yansıttığı anlayış. Devletin din kurumlarını bu şekilde yeniden yapılandırması, dinin toplumdaki rolüne dair belirli bir anlayışı yansıtmaktadır.
Din esas olarak bir vicdan meselesidir, ancak kurumsal yönü düzenlenmelidir. Atatürk'ün sıkça belirttiği gibi, din bir vicdan meselesidir. Bireylerin inançları özeldir ve devlet buna müdahale etmez. Ancak din, bir toplumsal kurum olarak varlık gösterdiğinde, ibadethaneleri, görevlileri ve eğitimiyle kamusal bir alana taştığında, devletin bu alanı düzenleme ve denetleme hakkı ve sorumluluğu doğar. Din, devletin ve siyasetin üzerinde veya karşısında bir güç olamaz. Laik cumhuriyet anlayışında, en üstün otorite devlettir ve yasalar laik ilkelere göre yapılır. Din, devlet işlerine karışamaz, siyasi bir ideoloji olarak kullanılamaz veya devletin kararlarını etkileyemez. Dini kurumlar, devletin yasalarına ve denetimine tabidir. Diyanetin bir devlet kurumu olması, bu anlayışın en net göstergesidir. Dinin toplumsal işlevi, pozitif yönde kanalize edilmelidir. Devlet, dinin toplumda tamamen yok sayılması veya baskı altına alınması yerine, onun toplumsal ahlaka, birliğe ve huzura katkı sağlayabilecek, pozitif bir güç olarak var olmasını istemiştir. Ancak bu, dinin aydınlanmış, akılcı ve milli bir yorumuna dayanmalıdır. Diyanetin görevi, bu tür bir din anlayışını teşvik etmekti. Din, ilerlemeye engel değil, destek olmalıydı. Devlet, dini cehalet ve istismara karşı toplumu korumalıdır. Devletin, vatandaşlarını dini konularda yanlış bilgilendirilmekten, hurafelerden ve dini duygularının istismar edilmesinden koruma sorumluluğu vardır. Din hizmetlerinin devlet kontrolünde olması, bu korumayı sağlama amacı taşıyordu. Din, milli kültürün bir parçası olabilir, kontrollü bir şekilde. Din, özellikle İslam, Türk toplumunun kültürel ve tarihi dokusunun önemli bir parçasıydı. Devletin amacı, bu bağı tamamen koparmak değil, dini milli kültürle uyumlu, laik devletin ilkeleriyle çelişmeyen bir şekilde yeniden tanımlamaktı. Bölüm 5, Diyanet İşleri Başkanlığı Yeni Modelin Merkezi Kurumu. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kuruluşu, bu yeni anlayışın somut bir tezahürüdür. Görevleri, Başbakanlığa, daha sonra Cumhurbaşkanlığına bağlı bir devlet kurumu olarak, İslam dininin inanç, ibadet ve ahlak esasları ile ilgili işleri yürütmek, toplumu din konusunda aydınlatmak ve ibadet yerlerini yönetmekle bir görevlendirilmiştir. Yapısı, merkezi bir devlet kurumu olması, din hizmetlerinin devlet tarafından kontrol edildiğini ve yönlendirildiğini gösterir. Din görevlileri, imamlar, müftüler, devlet memuru statüsündedir. Felsefesi, laiklik ilkesi çerçevesinde, İslam dininin doğru ve akılcı bir şekilde anlaşılmasını ve uygulanmasını sağlamak, hurafelerle mücadele etmek ve dini siyasetin dışında tutmak. Bu model, batıdaki laiklik uygulamalarından, örneğin, dinin devletten tamamen ayrı ve özerk olduğu Anglo-Sakson modeli veya devletin dine karşı mutlak tarafsız olduğu ama müdahale etmediği Fransız modeli, farklılık gösterir. Türk modeli, devletin dini, özellikle Sünni İslam'ı, aktif olarak düzenlediği ve kontrol ettiği bir laiklik anlayışını yansıtır.
Sonuç, laiklik, kontrol ve toplumsal uyum ekseninde bir yeniden yapılanma. Atatürk döneminde din kurumlarının devlet eliyle yeniden yapılandırılmasının ardındaki felsefi gerekçeler, öncelikle laiklik, akılcılık, pozitivizm ve milliyetçilik ilkelerine dayanıyordu. Toplumsal gerekçeler ise, dini istismarı önlemek, halkın dini ihtiyaçlarını kontrollü bir şekilde karşılamak, toplumsal düzeni sağlamak ve dinin modernleşme süreciyle uyumlu hale getirilmesiydi. Bu yeniden yapılanma, dinin toplumsal rolüne dair şu anlayışı yansıtmaktadır: din, bireyin vicdanında özgürce yaşanması gereken kişisel bir meseledir. Ancak bir toplumsal kurum olarak var olduğunda, devletin denetimi ve düzenlemesi altında olmalı, siyasetten uzak durmalı, akla ve bilime aykırı hurafelerden arındırılmalı ve milli birliğe, toplumsal ahlaka, pozitif yönde katkı sağlamalıdır. Din, asla devletin üzerinde veya karşısında bir otorite olamaz, tam aksine, laik devletin çizdiği sınırlar içinde ve onun rehberliğinde varlığını sürdürebilir. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kuruluşu, bu özgün Türk laiklik modelinin en merkezi ve en çok tartışılan kurumlarından biri olmuştur. Bu model, bir yandan din ve vicdan özgürlüğünü anayasal güvence altına alırken, diğer yandan devletin din alanında aktif bir düzenleyici ve yönlendirici rol üstlenmesini öngörmüştür. Amaç, dini hem bireysel bir özgürlük alanı olarak korumak hem de onun toplumsal hayatta bir çatışma veya gerilik unsuru olmasını engelleyerek, modern ve laik bir ulus devletin inşasına hizmet etmesini sağlamaktı.